Bitlis mutfağından katıklı dolma. bir adet sarı kabak, yüz elli gram fındık yaprağı, iki adet sakız kabağı, yarım kilo yağsız dana kıyma, dört su bardağı köftelik bulgur, iki yemek kaşığı kuru reyhan, bir yemek kaşığı pul biber, bir yemek kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kaya tuzu, bir bardak sıcak su. Evet, şimdi Bitlis'in en meşhur yemeklerinden bir tanesi katıklı dolma yapacağız.
Evet.
Bu beyaz kabak mı? Ne bu?
Beyaz kabak değil. Bizim orada sarı kabak diye geçer.
Sarı kabak.
Hı hı. Yani biz herhangi...
Yani tatlı yaptığımız değil bu.
Hayır, kabak, e, bal kabağı değil bu.
Değil bu, evet.
Değil değil. Dikkat ederseniz.
Ben bulamaz mıydım sen oralardan taşıdın mesela sarı.
Vallahi ben tedbirimi alayım dedim.
Ha.
Bilmiyorum, belki de vardır buralarda.
Çünkü pazarda artık her şey var.
Var. Ya illa bu olması şart değil. Ben yine size ayrıyeten katıklı dolmada fındık yaprağı kullanacağım. Bildiğimiz normal beyaz kabaktan yapacağım.
Hmm. Tamam, anladım.
Yapılıyor alternatif. Çok. Ben şimdi başlayacağım. Bunu böyle önce bir soyacağız. Dış kabuğunu.
Hmm. Şimdi sen diyorsun ki bal kabağı harici herhangi bir kabaktan olabilir. Mesela beyaz kabak mutfağımızda en çok kullandığımız, yani şundan da olabilir mi yani?
Tabii. Aynen. Tabii. Bakayım.
Şöyle bu kabaktan da olur.
Tabii zaten ondan da yapıyoruz.
Heh.
Biz mesela yazın bu olmadığı zaman hep ondan yapıyoruz.
Yapalım bundan da. Tamam.
Onu da alacağım zaten. Ben izleyiciler ondan da görsün yaptığımızı.
Tamam. İç kalan içten yaprağı da saracaksın. Fındık yaprağı getirmişsin, ona saracaksın.
Fındık yaprağı da evet, fındık yaprağına da.
İsterseniz asma yaprağına sarın.
Yok, asma yaprağı olmaz buna.
Ekşilik mi verir?
Ekşilik verir.
Hmm.
Bunun sadece kabak ve e, fındık yaprağı.
Deneyebilir miyim?
Tabii.
Nasıl bir şey, zor mu? Aa, zormuş.
Evet.
Hı? Aa kız, sen ne güzel soymuşsun. Ben hiç yapamadım. Çok ilginç. Al şekerim.
Devam edeyim.
<laughs>
Şimdi biz bunu böyle bu şekilde.
Bunu hatıra olarak saklıyorum. Çok da yakıştı.
Nursel canım, bana bir kaşık verir misin?
Panayırım nasıl? Panayırım.
Gayet güzel.
Ha, süper değil mi?
Çok güzel.
Sana kaşık vereyim.
Evet.
Senin magnetlerin de yerini aldı canım benim.
Aldı mı?
Bitlis.
Evet.
Bak. Burayı bütün illeri yapıştırıyorum. Çok hoşuma gidiyor.
Ama orada ben bir, bir de Bitlis Nemrut Krater Gölü'nün de getirmiştim.
Onu da koydum. Bak. İkisi de orada.
Evet. Bunun içini böyle çıkarıyoruz. Çekirdek kısımlarını.
Nasıl lifli, bakar mısınız?
Evet.
Nasıl ben faydalıyım diyor yani resmen.
Çok.
<gasps> Harika.
Aşkım canım, şöyle incecik incecik kesiyor muyduk?
Evet, hatırlı, hatırlıyorsun bak.
Değil mi? Evet, bak şöyleydi değil mi?
Evet, ince ince kesiyoruz şeritler halinde.
Çok ince olması önemli, yoksa yumuşamaz.
E, tuz da yumuşar da hani e, çok fazla kalın olmasın.
Böyle böyle küçük küçük değil, değil mi?
Yeter. Fark etmiyor küçük büyük. Bir şey alalım, ayrı bir tepsi alalım, içine koyalım.
Hmm. Böyle bıçağı görmelisiniz keserken, yani inceliği öyle olmalı. Şimdi böyle yaptıktan sonra da e, tuz dökeceğiz üstüne.
Gidiyoruz. Tuz dökeceğiz. Bu yumuşayacak. Bu arada biz de içini hazırlayacağız. Şimdi biz bunu tuza basacağız. O tuzda beklerken biz hamurunu yapacağız. İç harcını.
Kaya tuzu mu istersin, ince mi?
Evet, kaya yok, kaya tuzu daha çabuk yumuşatıyor bunu. Evet, bunları artık kaldıralım burada.
Hem normal her zaman evde kullandığımız kabaktan da yapacağız.
Evet, onu da yapacağız şimdi.
Ee, birazcık fındık yaprağı da kullanacağız. O yüzden yeterli.
Şimdi e, Nursel'cim, fındık yaprağı için bana bir sıcak su. Evet, bu böyle dursun bir kenarda.
Sizin orada fındık olduğunu ben şahsen bilmiyordum.
Var.
<laughs> Allah Allah.
Bizim orada Hizan ilçemizde fındık yetişiyor.
Hmm.
Ben bunları yazın biz topluyoruz böyle. Buzdolabında dondurucuya bırakıyoruz. Ben şu anda dondurucudan getirdiğim için çözülmüş.
Ne kadar yumuşak.
Evet, taze ilk fındık yaprağım.
Direkt e, toplayıp yıkayıp bir şey tuzluyor musun?
Top yıkamıyoruz, yıkamıyoruz. Hemen bu şekilde böyle koyduk.
Ha.
Şimdi bunu bu şekilde şimdi yumuş, yumuşayacak sıcak suda ekleyelim.
Hmm.
Öyle kalsın.
Karışık yapmak istiyoruz.
Evet, karış.
Hem böyle çeşit olsun. Siz de tuzsuz herhangi bir yaprağı, mesela asma yaprağını daha da iyice tuzunu alsak da olmaz mı?
Olmaz olmaz. O ekşidir.
Başka ne yaprağından olur?
Başka hiçbir yapraktan yapmıyoruz.
Hmm. Evet, şimdi onu da ıslattık.
Tamam. Evet, şimdi diğer kabağı da alayım ben.
Ee, bir şey söyleyeceğim izleyici, izleyici için, ben biliyorum.
Onu da.
Şimdi Baya böyle bir avuç e, kaya tuzu daha güzel yumuşatır.
Tabii tabii. Şu an
Üstüne boca ettik. Çünkü e, bunu en güzel yumuşan, yumuşatan şey tuz oluyor.
tuz. Aynen.
Tuzlamazsanız o yeterli şeyi alamıyorsunuz. E, kıvrılamıyor. İçi doldurulacak çünkü bunu böyle saracağız.
Evet.
Şimdi inanılmaz göreceksiniz birazdan beş on dakikada
on dakika içinde suyunu bırakacak, böyle yumuşayacak.
ellenebilir, sarılabilir kıvama gelsin diye tuzladık.
Aynen. Evet. Evet.
Şimdi bunlar burada dursun.
Kenarda.
Şimdi biz içini hazırlayalım.
Evet.
Ne? Bulgur muydu?
Bulgur ve kıyma.
Kalın, ince.
İnce köftelik bulgur. Nursel'cim raflarındakiler de çok güzel, çok şık durmuş onlar da.
<laughs> Evet. Ben açık raf çok seviyorum.
Gayet güzeller.
Böyle şey, her şeyimi görüyorum, sergiliyorum.
Evet. Her şey el önünde. Çok güzel.
Bak burasını da çok seviyorum.
Evet.
Şöyle. <laughs> Evimin her köşesini seviyorum.
Aa bak şey de varmış burada, kalbur da varmış. İşte ben bunu da yaparım, kalbur hurması tatlısını.
Ben onu Karadeniz'den aldım her. Aa, bugün mü yaparız?
Öyle mi? Evet işte yapacağım ya.
Ha. Aa, iyi, süper.
Bunun üzerinde şey yapacağım işte, hamurumu bunun üstünde yapar, şekil veririm.
Hadi ya, tamam, çok sevindim.
Evet. Evet.
İşimize yarayacağına.
Evet.
Aa. Sen buna ne diyordun?
Evet, çok güzel.
Kızıl et.
Kızıl et.
<laughs> Kızıl et diyor çünkü.
Yağsız kızıl et.
Evet, yağsız ete öyle diyorsunuz.
Yağsız et.
Evet.
Bizim oralarda hep böyle kızıl et dediğimiz için biz öyle alışmışız.
Çok bana değişik geliyor mesela.
Evet.
Çok aslında yöresel dile alışım ama özür dilerim. Yarım kilo bu çok mu, iyi mi?
Yarım kilo. İyi, yeterli.
Tamam.
Evet, yeterli.
Peki.
Şimdi buna bulgurunu
Şöyle içinde dökülmesin.
şöyle
İki.
iki bardak,
Ben de e, yöresel kap hastalığı var galiba.
üç bardak.
Hangi doktora görünsem ya şuna bayıldım.
Zaten bir bardak daha alayım. Evet.
Bayıldım yani. E, toprak kap bu.
Yeter.
Orada yöresel olarak kullanılan bir kap.
Evet. Dört bardak yeter. E, reyhanımı alayım. Benim getirmiş olduğum reyhan. Bir de pul biber. Biraz pul biber alayım.
İki avuç diyebilir miyiz?
Yani iki avuç da değil aslında. Bir avuç gibi.
Dolu dolu bir avuç reyhan kurutulmuş.
Dolu dolu bir avuç. Evet. Evet.
Pul biber veriyorum.
Pul biber.
O da mı çok? Bak pul biberim de çok güzel.
Bak yeter.
Bir e, büyük kaşık, yemek kaşığı pul biber.
Lezzet veriyor. Evet, yeter.
Bir avuç reyhan, tuz,
Biraz da tuz alayım. Evet. Biraz daha. Çünkü
bir yemek kaşığı da tuz diyelim.
aynen.
Ay harika bir karışım oldu.
Biraz da biraz da su alayım. Ben bunu yoğuracağım.
Sıcak mı soğuk mu?
Normal. Sıcak su olmasın, normal su.
Tamam.
Şuraya boşaltalım. Yok, oraya değil, buraya alayım.
Öyle mi?
Ha, elini ısıtacaksın.
El, evet, hafiften şey.
Tamam. Şu
Ben yoğurmadan önce Nursel'cim bir saçımı toplayayım mı?
topla. Ben de şunları kaldırırım senin için.
Tamam. Tamam.
Hadi sen saçını topla.
Çünkü tamam. Evet.
Rahatsız olma.
Artık yoğurmaya başlayabilirim.
Hadi bakalım.
Evet.
Yalnız birleşim, görüntü harika.
Evet.
Şu beyaz kabağı da soyayım ben. Onu da gösterelim. Normal evde yaptığımız kabağı.
Evet. Önce biz bunu bulgur ile eti özdeşleştirelim. Daha sonra suyunu vereceğiz. Nursel'cim önce bunu böyle bir şey yapacağız. Bulgurla özdeşleştireceğiz eti. Daha sonra e, suyla yoğurmaya başlayacağız. Yalnız burası bana biraz yüksek. Masaya geçebilir miyim?
Gel.
Masada.
Ha yap. Evet, aynen.
Evet, masada bunu bir yoğuralım, olur mu?
Aynen olur.
Tamam. Şöyle.
Altına bir şey ister misin?
Yani şu örtüyü şey yapabilirsek, kaldırabilirsek.
Ha iyi.
Evet, burası gayet güzel.
Tamam.
Tamam, suyumu da alayım ben.
Şey boyu öyle ya. Orası yüksek geldi. Böyle kabuklarını soyuyorum kabağın. Şu şekilde kalın kalın soyduk. İçlerini oyduk. İçine de bade koyduk <laughs> olacak.
Gayet güzel.
Evet, iki tane de kabağı yaptık.
Gayet güzel.
Bu e, katıklı dolmanın yaz usulüymüş. E, yazın
Evet. Yazın diğer kabak olmadığı zaman biz bu kabaktan yapıyoruz yemeğimizi.
aynen.
Bu da son aşaması zaten.
Ne kadar tatlı bir iç oldu.
Toparlayacağım. Evet.
O reyhanlara bayılıyorum içinde.
Şimdi, evet, şimdi, evet hazır.
Hazır?
Biz bunu artık toparlayacağız.
Tamam. Üç ayrı e, şeye saracağız harcımızı.
Harcımıza alternatif sunuyoruz.
Hadi gel bu tarafa geçelim.
Evet.
Şuna ben yeni bir...
Ben buraya alayım tekrar. Şunu bir sudan geçirelim Nursel'cim.
Ben geçireyim senin için.
Hı hı.
Sen şöyle al.
Tamam.
En alta yaprakları mı?
Üstte de olur, altta da olur, fark etmiyor. Şimdi iç hazırlıyorum ki fındık yapraklarımı saracağım.
Bakar mısınız? Hiç e, hani gayet kıvrılabilir bir kıvama geldi.
Evet.
Az önce yapsaydık kırılıyordu.
Böyle Nur kırılıyor.
Şu anda gayet güzel oldu.
Nursel'cim şöyle küçük küçük kesiyoruz hamurumuzu bak.
İstersen sen de otur, yorulma.
Şöyle.
Ha?
Ben şöyle oturacağım. Önce şöyle sarıyoruz hafif. Sardıktan sonra böyle bir sıkıyoruz.
Bak gördün mü ne kadar güzel.
Ay, hatırlıyorum ben bunu.
Değil mi?
Şöyle bir dizmiştik bir yerde bak. Şöyle dik dik dizmiştik.
Yani öyle de olur ama sıra sıra fark etmiyor.
Değil mi? Evet.
Önemli olan yerleştirmek tencere. Bak.
Şimdi içini bol koyuyoruz değil mi? Ben bunu mesela ikiye bölmem lazım.
Yani o çok şey fazla.
Üçe mi?
Evet, üçe bölsen yeter. Şöyle küçük alacaksın. Çok fazla büyük de olmayacak iç.
Sonra evet.
Böyle bak görüyor musun? Küçük böyle alıp sarıyorsun böyle.
İçinden, e, buralarından taşsa da sorun değil. Tam tersine hem çok güzel duruyor. Bir de böyle sıkıyorsunuz.
Hafif sıkıyorsun böyle iki kenarından.
Ay çok tatlılar. Bakın, e, gerçekten biraz zor gibi gözükebilir o kesme aşaması falan. E, hem stres atmış olursunuz hem değişik bir tat olur bence. Gerçekten, e, bir lokmalık muhteşem bir lezzet, farklı bir tarif. Reyhan olması için de ekstra güzel.
Herkesin yapabileceği bir, herkesin ve her yerde çok rahatlıkla herkes evinde bulabilir.
Herkesin yapabileceği bir şey. Evet.
E, yap-, yapılabilecek bir yemek.
Kesinlikle. Çok tatlı oluyorlar. İki sıra, e, sarı kabak bence yeter.
Evet. Sarı kabak. Şimdi, şimdi yeşilden de koyalım. Fındık yaprağı da saralım.
Şimdi bunun böyle içini mi dolduracağım?
Evet, bir tane yapayım istersen.
Şöyle ben biliyorum.
Şöyle.
Bak böyle.
Evet, elimizin ortasıyla böyle bastırırsak bu içinden hiç çıkmaz.
Ha?
Bu şekilde bak gördün mü?
Aynen. Ay çok güzeller.
Böyle bırakalım. Bir de fındık yaprağından yapıyoruz. Fındık yaprağını bu şekilde. Bak görüyor musun?
Ay yan sardın.
Kare.
Bir tane daha yapar mısın?
Evet. Yapıp yan tutuyorsun fındık yaprağını.
Hmm.
Paket gibi
Anladım.
sıkıyoruz.
Ay bu da çok güzel. E bu da güzel.
Evet.
Böyle.
Yani herkesin yapabileceği bir şey.
E bu da güzel.
İlla fındık yaprağı olmasa bile sadece şununla herkes çok rahat bir şekilde yapabilir.
<laughs> Hmm.
Kabağı her yerde bulabilir. Zaten, e, iç malzeme.
İç çok güzel. Reyhan bol, böyle bir avuç reyhanı boca edin. Hiç korkmayın.
Evet.
Hem çok faydalı hem içinde bulgur var, bir de, e, kıyma var. Değişik bir harç tarifi yani. Yemek yap yap bıkıyoruz çünkü.
Pul biber.
Onu mu yapsak bunu mu yapsak?
Gayet güzel ve lezzetli.
Biraz daha sen bundan yap, ben bunları doldurayım sana.
Tamam.
Evet, bu kadar yeterli herhalde.
Evet, bitti zaten.
Çok masada çeşit sevenler için güzel bir alternatif oldu.
Aynen.
Bol bol.
Şimdi bunu pişireceğiz.
Aynen.
Şimdi üzerine bir tabak kapatalım. Evet.
Dolma taşım var ama o ağır.
Azıcık da ama o ağır olur.
Evet.
Birazcık da tuz alayım. Ekleyeceğim üzerine. Şimdi sıcak su, bir su bardağı sıcak su yeterli. Altını açalım. Tamam. Evet, bunu
Evet.
tamam.
Muhteşem bir katıklı dolmamız oldu. Geçen seferkinin aynısını yaptın. Tebrik ediyorum seni.
Evet. Onu size.
Malzemelerini vereyim sana. Şimdi kabakları,
Şöyle kabakları önce böyle bir dizelim.
şimdi yoğurdunu biz yanında servis edeceğiz.
Evet.
Şöyle usulden de bir şekil yapalım.
Herkes kendi tabağına aldığı zaman yoğurdundan servis.
Aynen.